Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyenleri. Hatay yerel basın olarak Antakya bölgemizde bulunan Ada İşitme Merkezlerinden bağlanıyoruz efendim. Karşımızda odyometrist Duygu Hanım var. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sizler de tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Duygu Hanım, Ada İşitme Merkezleri dediğimiz zaman hangi hizmetlerden ve hangi detaylardan bahsedebiliriz? Bunlara geçelim ama onun öncesinde Duygu Çiçek kimdir, nasıl bir sektöre girişi olmuştur? Başlayalım.
Duygu Çiçek, Hatay Antakya bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Odyometri Bölümü mezunuyum.
Hı hı.
iki bin dokuz yılında mezun oldum. sekiz sene boyunca özel bir işitme merkezinde kendimi geliştirdim. İşitme cihazları hakkında daha fazla bilgi edindim. Ve daha sonra işitme merkezimi açmaya karar verdim.
Ürünlerimizin ve burada hastalara uygulayabildiğimiz hizmet çeşitlerinden bahsedelim isteriz. Nelerden bahsedebiliriz efendim?
Şimdi hastalarımız öncelikle hastanede kulak burun boğaz doktorumuza muayene olurlar, işitme testlerini yaptırırlar. Daha sonra bize başvururlar. Hastalar bize gelir. İşitme testlerini, sosyal, e, hayatını, yaşını, kulak yapısını değerlendirdikten sonra hangi cihazı vereceğimize karar veririz. Pediatri grubu dediğimiz çocuk grubu mu? E, orta yaş grubu dediğimiz, e, çeşitli cihazlarımız da mevcuttur. Kulak içi, kulak arkası ve dip kulak içi şeklinde modellerimiz mevcuttur. Ama dediğim gibi bunları kulak yapısı, sosyal yaşantısı ve yaşına göre değerlendiriyoruz.
Bunların hepsi kişinin aslında detaylarına göre değişim gösterecek.
Kesinlikle. İşitme cihazlarının genel anlamda fiyatları iki bin liradan başlar. Daha sonra dediğim gibi hastanın hikayesini dinledikten sonra, e, işitme kaybının durumuna göre fiyat arttırımına başlarız. E, bu kişinin istediği modele de bağlıdır, kulak yapısına da bağlıdır, işitme testinin sonucuna da bağlıdır. Oradaki her bir eğri bizim için çok önemlidir. Çünkü hastanın daha kaliteli ve daha rahat bir hayata ihtiyacı vardır. Biz de buna özen göstererek cihazın modeline karar veriyoruz. Fabrikası Türkiye'de olan, olan tek markayız. Bu benim için çok büyük bir avantaj oluyor. Maksimum kulak içi cihazlarda yedi gün teslimatımız oluyor.
Kulak arkası normal modellerimizde de dört gün içinde kulak önce kulak izini aldıktan sonra dört gün içinde de teslimatı yapabiliyoruz.
Duygu Hanım, son olarak bize ulaşmak isteyen hastalarımız için merkezimizin açık adresini alabilir miyiz?
Altınçay Mahallesi, Mehmet Kafadar Caddesi, Deva Apartmanı, kırk bir Taksim altı, Eski Devlet Hastanesi'nin hemen yanı, Fatih Eczanesi'nin üstü.
Evet, zaten belli başlı iletişim numaralarımızdan da sizlere ulaşım sağlayabilirler diyoruz.
Değerli hastalarıma, sevgili aileme ve beni destekleyen herkese binlerce kez teşekkür ediyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. İşimin uzmanıyım.